Erkan Tan, Ali Baykar'a kim adına dokunacak? Anayasadan Türklüğü kaldıracak, FETÖ'cülerin tamamını tekrar devlete dolduracak, son olarak Baykar SİHA programına dokunacakmış. Bayraktar'a, SİHA'lara saldırıyor. Türkiye'nin savunma sanayisine saldırıyor. Neokon, Evangelist Hristiyan Siyonist Yahudi İttifakı'nın azgın Türk ve Müslüman düşmanı Michael Rubin, başta Baykar olmak üzere Türk savunma sanayine yaptırım uygulanmasını istedi. Ali Babacan hemen SİHA'lara dokunacağız dedi. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetlerine iftira atan Şebnem Korur Fincancı'ya geçmiş olsun ziyaretinin hemen ardından oluyor bu iş. Türkiye ve dünyada hayranlıkla takip edilen ve ülkelerin satın almak için adeta sıraya girdiği savunma sanayi ürünlerini üreten Baykar'a yönelik bu çirkin tavır milletin ezici çoğunluğunu öfkelendirdi. Üstelik Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Ali Babacan'ın iddialarının külliyen yalan olduğunu ilan etti. Bu konu siyaset üstü, milli bir konudur. Halbuki Ali Babacan seçim vaadi olarak SİHA'lara dokunacağız diyor. Milletimizin kendisinden böyle bir talebi var mı ki? Hangi millet adına bu seçim vaadiyle karşımızda konuşuyor? Türk milletinin ezici çoğunluğunun kendisinden böyle bir talebi yok ki. Ama evangelist Hristiyanların ve Siyonist Yahudilerin Baykar'ı ve Türklerin savunma sanayini yok etme talepleri var. Ha işte, Ali bu kafirler topluluğu adına konuşuyor. İhanet ve Ali. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığı için imza veriyor ama aynı anda Erdoğan'ın aleyhine çalışıyormuş. Millet İttifakı ile beraber Abdullah Gül'ün aday olması için çabaların tam kalbinde, kendi ifadesi, yer alıyormuş. Muhalefetin Recep Tayyip Erdoğan'a karşı Abdullah Gül'ü ortak aday çıkarma projesini yönetiyor, diğer yandan da Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adayı gösteren teklifin altına imza atıyordu. 6 artı HDP masasındakiler, geçmişinde böyle çirkin ihanetlerde bulunan ve bunu büyük bir pişkinlikle de televizyonlarda kendi ağzıyla anlatan bir adamın kendilerine de aynı ihaneti yapacağını beklemeli değiller mi? Bu arada CHP ve HDP'ye yakın kaynaklar Ali Babacan'ın bu kez de Kandil'in meclisteki kadrosuna ev sahipliği yapacağını öne sürdüler. Terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin kapatılması halinde seçime Ali Babacan'ın liderliğini yaptığı Deva Partisi çatısı altında gireceği iddia ediliyor. Şeytani kuşatmayı yarmak ve Cumhur İttifakı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkça söylüyor. Küreselci şeytanlar Amerika aracılığıyla Türkiye'yi batımızdan Yunanistan'la, güneydoğumuzdan PKK, PYD, YPG ile kuşatmaya gayret ediyorlar. Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki bağımsız, güçlenen, Müslüman hassasiyetlerle davranan Türkiye, bu şeytani kuşatmayı yarmayı başaracaktır. İnşallah Amerika'nın kuşatmasını yaracağız ve kimse Türkiye'yi tehdit edemeyecek. İnşallah bir kara harekatıyla Aynel Arap'ta, diğer bölgelerde Türkiye'nin kesin tahakkümü, denetimi altına girer. Aksi takdirde maalesef roketler ve terör saldırıları gelmeye devam edebilir. Aslında Türkiye'yi bölüp parçalamak isteyen Amerika, İsrail ve Avrupa ile mücadele ediyoruz. Yunanistan da bu harekattan kendine bir mesaj alacak. En büyük gücümüz bir ve beraber olan aziz milletimizdir. Ama ve lakin bizden gibi görünen ve fakat bizden olmayan içimizdeki düşmanlara da odaklanmalıyız. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve diğer destekleyenlerle Cumhur İttifakı bu kuşatmanın yarılmasındaki büyük ve önemli silahımızdır. Seçimlerde yoktu, iktidar oldu. Daha evvel defalarca yaptıklarını Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemini değiştirerek yapmaya devam etmek istiyorlar. Kimler? Küreselci şeytanlar ve Türkiye'deki işbirlikçileri. 28 Şubat döneminde bunu nasıl yaptılar? Seçim dışındaki yol ve yöntemlerle milletin iktidar için seçmediğini iktidara getirdiler. Milletvekillerinden kimilerini baskı, tehdit, şantajla, kimilerini para, makam ve menfaat teklif ederek partilerinden istifa ettirdiler. İstifa edenlere başka bir parti kurdurdular. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi parti çoğunluk ve azınlık yapısının değişmesini sağladılar. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel de bu kumpasın içinde görev alınca halkın en çok oy verdikleri değil de bambaşka, tuhaf bir koalisyon iktidar oldu. Seçimlerde var olmayan parti iktidar ortağı olmuştu. İstifa edenlere kurdurmuş oldukları bu siyasi parti sonradan çöp olup gitti. İşte bu film ve fırıldaklar aynen sürsün gitsin istiyorlar. Erkan Tan, Takvim. Melih Altınok, Gül gibi İmamoğlu dururken, 17-25 Aralık sonrası FETÖ'nün muhalefete eklendiği süreçte yapılan 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Erdoğan %51,7 oyla kazandı.
Sağ muhafazakar seçmenin de oyunu alıp ilk turda seçimi kazanmak için Erdoğan'ın karşısına çıkartılan Ekmeleddin İhsanoğlu %38,4 oy alırken HDP'nin adayı Selahattin Demirtaş %9,7'de kaldı. Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçilen 2018 seçimlerinde ise Erdoğan %52,5 oyla yeni sistemin ilk Cumhurbaşkanı seçilmeyi başardı. Bir önceki sağcı aday stratejisinden ağzı yanan muhalefet bu kez Erdoğan'ın karşısına çok adayla çıktı. İşi ikinci tura havale edip muhalefet bloğunu ikinci turda seve seve yan yana gelmesini ümit ediyorlardı, olmadı. Sonucu adaylığının geç açıklanmasına bağlayan CHP'nin adayı Muharrem İnce 30,6 aldı. Demirtaş 8,3, Meral Akşener 7,42, Temel Karamollaoğlu ise 0,9. Peki geçmişte iki yöntemi de deneyip başarısız olan muhalefet bu kez hangisini deneyecek? Tarih hangi tercihte tekerrür edecek? Çarklar dönüyor. Kapatma davasıyla meşgul HDP kendi adayıyla yarışa gireceklerini açıklayarak denklemdeki yerini aldı bile. Kılıçdaroğlu kendi adaylığında ısrarcı. İmamoğlu'nu kaybetse bile CHP Genel Başkanlığı koltuğunu kazandıracak bir adaylık sürecine sokmamakta kararlı. İBB'nin AK Parti grubuna terk edilmemesi gibi güçlü argümanları var. Akşener ise ülke çapında başlattığı billboard kampanyasında Saraçhane'de otobüsün üzerinde Ekrem İmamoğlu'yla verdiği pozu kullanarak tavrını açık etmekle meşgul. Ama Abdullah Gül gibi bir adaya da itirazı olmaz. Nasıl olsa kazanırlarsa 6 genel başkanın imzası olmadan adım atamayacak. Akşener olmadıktan sonra Ali olmuş veya Veli olmuş ne önemi var ki? Yeter ki Kılıçdaroğlu olmasın. Hem Akşener Gül'e 2018'de de evet demişti. Ancak uzlaşının çıkmayacağını gören Gül'ün ricasıyla adaylık meselesini rafa kaldırmıştı. Eski arkadaşlar yani. Ayrıca Gül formülü Kemal Bey'in de omuzundaki yükü alır. Yine yerine biri kaybetmiş olur. Babacan ve Davutoğlu derseniz Gül'ün masadaki temsilcileri zaten. Karamollaoğlu'nun da Gül ismine bir itirazı olmaz. Geriye kalıyor bu kavga gürültü içinde Umre'ye giden İmamoğlu. Adam da ne desin? Suskunluğundan bile Gül gibi İmamoğlu dururken bu neyin arayışı diye evrene sitemlerini gönderdiği anlaşılıyor. Belli ki bir mucize bekliyor. Melih Altınok, Sabah. Bülent Erandaç. Babacan kime mesaj veriyor?
Dil uzatmak ne demek? Herhangi bir konu hakkında ya da herhangi bir kişi hakkında olumsuz, hatta kötü bir söz söyleme olarak ifade ediliyor. Bir konuyu kötülemek amacıyla söylenen söz, bu deyimi ifade etmek için kullanılıyor. Halkımız arasında da ileri geri konuşanlara, ekmek yediği yerlere kötü laflar edenlere dili uzadı derler. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'nin savunma sanayinde teknolojik istiklaline yönelik hamleler yapan, savunma sanayinde denklemleri değiştiren SİHA Kızıl Elmaları üreten Selçuk Bayraktar'a dil uzattı. Babacan'ın SİHA Kızıl Elmayı üreten Selçuk Bayraktar'a dil uzatması büyük rahatsızlık yaratırken şiddetle eleştiriliyor. Ali Babacan'ın dünyada konuşulan, yabancıların bile takdir ettiği, üzerine şarkılar bestelendiği SİHA'yı imal eden Selçuk Bayraktar'a dil uzatmasının arka planını derinlikli düşünmeliyiz. Dil uzatmanın psikolojik taraflarını doktorlarımıza bırakıp politik ve jeopolitik yönüne bakmak istiyorum. Babacan'ın geçen haftalarda ikinci ana dilden, anayasadan Türklüğü çıkarmaya yönelik akla ziyan, çok tehlikeli sularda yüzmeye kalktığını unutmayalım. Nitekim HDP PKK'ya şirin görünme laflarından sonra Bayraktar'a saldırması tesadüf değildir. Ali Babacan, Başkan Erdoğan sayesinde Dışişleri Bakanı gibi kritik görevlere gelebilme şansı bulmuştu. Halim selim bir insan görünümü vardı. AK Parti'den ayrıldıktan sonra parti kurmuş, konuşmalar yapıyordu. Ahmet Davutoğlu ile birlikte neden parti kuramadıkları da merak edilmişti. Çıktığı televizyon programlarında çekingen, alttan alan bir profil çiziyordu. Ne zaman CHP Kemal Kılıçdaroğlu omurgasında kurgulanan altılı masaya eklemlendi, değişmeye başladı. Kendini dev aynasında görüyordu. Son 2 aydır ve özellikle 2022 yılının son aylarında Babacan'ın siyasi şovları, yalan üzerine kurduğu provokatif siyasi dili sorgulama kapısını açtı. Ali Babacan'ın Türkiye'ye siyasi darbeler kadar ağır maliyet getiren, ekonomik saldırıları yürüten küresel çevrelerle bağlantıları, yerli olmayan tavırlarına yönelik iddialar tartışıldı ve halen tartışılıyor. Tartışmalar sürerken Babacan'ın milli savunma sanayimizin markası Selçuk Bayraktar'a saldırması elbette çok rahatsızlık yarattı. Babacan hangi ülkelere mesaj vermektedir? Hangi küresel şirketlere mesaj vermektedir? Bilindiği gibi derin Amerika, CIA aparatı PKK paçavraları, milli SİHA'larla birer birer Anadolu topraklarından temizlendi. Terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP ve isimleri malum CHP milletvekilleri de çok rahatsızdı.
PKK Türkiye içinde toprağa gömüldü. CIA aparatı PKK, YPG, SDG Suriye'yi bölmeye çalışıyor. Kahraman Türk ordusu SİHA'larla Irak'ta da Suriye'de de hepsini paramparça ediyor. Bundan rahatsız olmasınlar. Sonuç, aziz milletimizin duygu ve düşüncelerini çok rahatsız edecek bir durumda şudur. Hep beraber düşünelim. Yeni dünya düzeninde bağımsız Türkiye'nin teknolojik başarılarına imza atan Bayraktar'a dil uzatan bir siyasetçinin, milli ve yerli savunma sanayine kara gözlükle bakan bir siyasetçinin etkili konumda bulunması ne manaya gelir? Başka sorum yok. Bülent Erandaç, Takvim.